Güneş Gazetesi ile devam edelim. Güneş Gazetesi de bu işin içinde cemaat var mı yok mu, gazeteler bu işe cemaat sokmuşlar mı diye geneline bir baktığımız zaman Güneş Gazetesi'nde buna rastlıyoruz ve büyük bir komplo olarak veriyor. İki olayı birleştiriyor. Hem karanlığı hem de adliye baskınını. Türkiye paralel örgütün kurduğu kumpasları konuşurken karanlık eller devreye girdi. Önce tüm Türkiye'de elektrikler kesildi, mobeseler karardı. Ardından savcı adliyede rehin alındı. Vurulup ağır yaralanan savcı şehit oldu diyor Güneş Gazetesi. Yani önce elektrikler kesilmiş, elektriklerin kesilmesi de adliyedeki baskınla bağlantılı diyor Güneş Gazetesi. Büyük bir komplonun devreye girdiğini söylüyor ve paralellere de atıf yaparak. Yeni Şafak Gazetesi'ne baktığımızda ise bu iki olayı da görmüyoruz. Yani elektrik kesintileri, daha doğrusu büyük görmüyoruz. Büyük gördüğümüz olay ne? Cemaatle ilgili 3 gündür yaptığı yayın Yeni Şafak Gazetesi'nin. Türkiye'de adliyede bir savcı öldürülmüş. Türkiye'nin tamamı karanlığa gömülmüş ama Yeni Şafak Gazetesi'nin bütününe baktığımızda cemaati ispiyonladı biçiminde bir başlık görüyoruz. Diğer iki haber hemen Yeni Şafak yazısının üzerinde, sürmanşette ve büyük haberse cemaatleri ispiyonladı. Fethullah Gülen'le ilgili haberlerine devam ediyor. Yeni Şafak Gazetesi gündemini değiştirmiyor Türkiye'de ne olursa olsun. Evet, iki başlığı aktardık. Türkiye'nin karanlığa gömülmesi ve adliye baskını, adliye baskınında savcının şehit edilmesi. Üçüncü önemli başlıksa gölgede kaldı ama çok önemli bir karar verildi. Dün Balyoz davasında sanıkların beraatine karar verildi. Evet, mahkeme yeniden ele aldı Balyoz davasında dosyayı ve sanıkların beraat etmesi gerektiğini söyledi. İşte buna ilişkin haberler de var gazetelerde, küçük küçük de olsa Hürriyet Gazetesi'nden anlatalım önce. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği yeniden yargılama kararı üzerine görülen Balyoz davasında mahkeme dün 236 sanığın tamamının beraatını kararlaştırdı. 13-20 yıl arasında ceza almışlardı. Yargıtay tarafından da bu cezaları onaylanmıştı, hatırlayacaksınız. Sonrasında Anayasa Mahkemesi devreye girerek bu meseleyi başka bir noktaya taşıdı. Akşam Gazetesi bu haberi nasıl görmüş onu da bir aktaralım sizlere. Balyoz kumpası çöktü, 236 beraat. Yani balyozun bir kumpas olduğu biçiminde haberini vermiş Akşam Gazetesi. Bir de Star Gazetesi'nden aktaracağız size bu konuyla ilgili haberi. Balyoz indi diyor Star Gazetesi. Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararının ardından yeniden görülen balyoz davasında 236 sanığın tamamına beraat verildi. Paralel örgütün sahte delil üzerinden kurguladığı bir kumpas diye nitelendiriyor Star Gazetesi bu haberi verirken. Evet, yıllarca askerler, 236 asker, aileleri, çevreleri seslerini duyurmaya çalıştılar. Nöbet tuttular, eylem yaptılar, gazetelere gittiler ama o dönemde darbeci olarak etiketlendiler. Bugüne gelindiğinde ise cemaatin darbeci olduğu iması var. Peki 2013 yılında Yargıtay bu kararı verdiğinde Akşam Gazetesi ve Star Gazetesi darbe ile ilgili Askerleri mahkum ettiğinde Yargıtay bu haberi nasıl duyurmuştu? İşte onu da bir aktaralım ki o değişimi gözler önüne sermek açısından önemli. Darbe oyunu bitti demişti Akşam Gazetesi o gün. Yargıtay'dan askeri vesayeti bitiren karar biçiminde verilmişti o gün bu karar. Bugünse kumpas deniyor ve cemaate yükleniyor bütün olay. O gün Star Gazetesi'nde demişti, darbeciye ibret olsun diye kocaman manşetinden bir haber vermişti. Ve o günlerde kendi seslerini duyurmak isteyen askerlerin seslerini, askerlerin ailelerinin seslerini duymayan gazeteler, gazeteciler bugün farklı bir konumdalar, farklı bir pencereden bakıyorlar. Bu ayrımda sizlere aktarmak istedim. Bugünkü gazete özetlerini bitirelim.